Çok sevindim memnun olduğunuza.
Çıkış şarkınızı bize söyleyeceksiniz.
İnşallah beğenirsiniz. Evet. Çıkış şarkımızın adı Fanatik.
Çıkış şarkımızın adı... Hayır, konuşabilirsin ama soyunma. Soyunma. Çünkü hayır. Çünkü başımı belaya sokabilirsin eğer böyle bir şey yaparsan. Seyircilerimizden biri, kesmeyin yayını, kesmeyin. Yayını kesmeyin. Hayır, hayır, alma, alma dışarı. Ne söylemek istiyorsun bana söyle.
Ben teşekkür etmek istiyorum.
Kime?
AKP vekillerine ve
Hayır, bunu söyleme, bunu söyleme. Çünkü bir yayında bunu yaparsan, peki gel kazağını giy ki seni, kazağını giy ki. Hayır, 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 kazağını giy. Kesmeyin yayını, kesmeyin yayını, hallederim ben. Hallederim ben. Hayır, kesmiyorum. Kesmiyorum. Sadece kazağını giyeceğiz. Bir dakika düzeltelim. Bir ceket ister misin Ceyhun'un ceketini daha rahat et diye?
Kuru temizlemeden yeni geldim.
Hayır, hayır, ceketini... Peki o zaman giy, ben şey yapmayacağım. Peki, okey. Hayır, hayır, Ceyhun'cum al canım. Tamam, kesmeyin yayını. Okey. Ben sadece belki bu eylemi yapmaktan dolayı mutlu olmayabilirsin diye hem seni korumak hem de bu şu anda bulunduğumuz, böyle yapabilir miyiz? Şöyle düzelteyim tatlım. Peki, okey. Gelip benim yerime oturur musun lütfen? Bak. Bir eylem yapmak istiyorsun. Gayet iyi anlıyorum. Çünkü hem benim programım bu konuda kullanılabilir bir alan, hem Beyazıt Öztürk'ün programı bu konuda kullanılabilir bir alan. Fakat onun da benim de bununla başa çıkmamız lazım. Neden başa çıkmamız lazım? Çünkü burası bir televizyon kanalı ve bugün özellikle canlı yayınlarda benim değil şahsen, çünkü ben herkesin konuşmasından yanayım ve bütün bu eylemlerin yapılmasından yanayım. İnsanlar hangi konuda konuşmak istiyorlarsa konuşmalarından yanayım. Soyunarak mı protesto ediyorsun? Bence evet. Sesini mi yükseltmek istiyorsun? Bence evet. Slogan mı atmak istiyorsun? Bence evet. Ama ben çalıştığım bu televizyon kanalını korumak zorundayım. Ve seni de korumak zorundayım. Ve bu eylemi yaptıktan sonra başına gelecek olanlardan dolayı seni korumak zorundayım. Kanalımı korumak zorundayım. Şimdi eğer kabul edersen bu eylemini gerçekten Türkiye'nin Sosyal ve siyasal problemlerinden sorumlu olan insanların, yani köşe yazarlarının, siyasi programların, gerçekten siyasetle uğraşan gazetecilerin geldikleri yerlerde yap. Bu sadece bu çok problemli ülkenin gece birinde yayınlanan bir eğlence programı. Ben de bu ülkede yaşıyorum, ben de bu memleketin sorunlarını biliyorum. Ama benim ödevim insanları eğlendirmek. Sadece ve sadece bu.
Evet, özür dilerim eğlendim.
Hiç sakın, sakın, sakın özür dileme. Ben eylem yapmak isteyen, bir tepki koymak isteyen bütün gençlerden yanayım. Ama programı ve bu kanalı ve seni korumak zorundayım. Tamam. Şimdi hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Kimse ne yapacağını bile anlamadı. Okey? Kimse senin ne diyeceğini, ne yapacağını bile anlamadı. Hiç kimse bir şeyi anlamadı. Benim güvencem altındasın. Hiçbir sorun yok. Şimdi izin verirsen ben sakin olmak istiyorum. Dolayısıyla küçük bir ara verin.